Herkese merhaba. Bugün Penti'ye uğradım ve pastel tonlarda birkaç tane spor takımı aldım kendime. Ve şunun farkına vardım ki Penti artık sadece iç giyimde değil, spor kıyafetlerde de gayet başarılı. Hadi gelin beraber açalım. Şimdi hadi ilk paketi açalım. İlk paket yeşil e, bir takım tercih ettim ilk pakette. E, koyu yeşil. Böyle ördekbaşı yeşili deniyor sanırım buna. E, arkasında öyle minik bir P harfi var, tatlı. Göstereyim şöyle. Bantları var yine böyle askılarından ayarlama yapılabiliyor. Altındaki taytı da aynı renk seçtim. Ee, sıkı bir kumaş ama rahat, çok rahat gerçekten. Giyip çıkarması da çok rahat. Ee, ve vücudu tam sarıyor ve toparlayıcı etkisi çok fazla. Şimdi ikinci paketimizi açıyorum. Böyle üst tarafı lila rengi, çok rahat bir kumaş var. Ee, gerçekten çok hafif. Minik süngerleri var içerisinde. Arkada böyle ince çapraz bantları var. Alt tarafında mor tercih ettim. Yine toparlayıcı etkisi olan gerçekten sıkı bir kumaş var ama çok rahat. Şimdi gelin üçüncü paketi açalım hep beraber. Hemen bakıyorum. Hı, tabii ki yine toprak tonlarına gitmişim. Böyle ne diyeyim buna? Bu ne rengi olsun? Vizon rengi mi? Karamel rengi mi? Vizon renklerin renginde. E, sırtı şöyle çapraz gelen, e, ön tarafı dışı şekilde olan, çok ama çok güzel duran bir takım aldım. Fiyatı inanılmaz uygundu. Bence kesinlikle kaçırmayın. Şu anda böyle e, bir kampanyası falan da var. Ben çok beğendim bunu, bu takımı. E, bana son olarak da şöyle pembe bir bra hediye ettiler. Gayet güzel. Evde var olan bir taytımla, e, açık pembe bir taytımla bunu da takım yaptım. Penti'nin spor koleksiyonuna resmen bayıldım. Bir sonraki önerileri kaçırmamak için takipte kalın. Bu videoyu beğendiyseniz kalp bırakın.